Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
Ve yanımızda
Efe var. Kuzenim geldi. Ama gidecek.
evet, bugün gidiyorum maalesef. Her an videodan gidebilirim. Bu arada daha uzun videolar çekebiliriz ama 15 dakika çekmeliyiz. Ya da 6, 14 yapalım. Evet.
Dur ben seni bağlayayım. Ya sen beni bağladın. Ne? Yanlışlıkla bastım.
Surge Protector! Surge Protector!
İki kere neden dedim? İki kere neden dedi o?
Oyunumuza girdik. Arkadaşlar.
Çift hesaplar. Çift hesaplaşma
Yok çift.
Çift. O hand var. Çift. Çift.
Ben adama gidiyorum vallahi. Hiç bilmem. Ben Jackie'yim. Ben Jackie'sem Jackie'yim oğlum.
Salona dur.
Gel. Korkuyor bak.
Mesela sen
Anani. Öleceğim. Öleceğim arkadaşlar. <laughs> Çok şey kaldı. Yes.
hayır. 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 Hayır.
Ölme.
Aldım. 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 Aldım.
Yes.
Aldım. Evet aldım.
Efe gel benim yanıma.
Tamam geliyorum.
Ah şu Jackie.
Ben şeyleri topluyorum.
Şu Jackie. Şu manyak Jackie. Şu manyak Jackie var ya.
Hadi sen ona Colette alabilirim ben istersen.
Bu.
Hayır ya, şey kaptı. Hayır. Oo, aldım aldım.
Ya ben alacaktım ya.
Kaykayla sen salona git.
<laughs> Efe ne yaptın?
Git salona git, sen salona gidip Lego oyna.
Açıyor bazı karakterleri. Ama çocuk evinize kalkmış. Gece uyununca yolda uyuyor. Ondan sonra araba geçip onu ezip gidiyor.
Git. Salona gider misin? Lego oyna. Salona.
Karakter açmaya çok yakınlaştık.
Bakabilir miyim?
Şunu alsam açıyorum ha şunu. Şu.
Sen de sen ver ver ver.
Şu. Şu 200'ü. 200 aç.
Alsak açıyoruz.
200'ü.
Ben 200'ü değil. Bana baksana bir. 300. Sen hangi yerdesin bakayım. Sen burada 200. 200 nerede? 200. 200 arıyorum şu an. 200. 2. Oha, bana bu gelmiş lan.
Tamam hadi oyun oynayalım. Açacağım zaten.
Gel gel gel.
Hazır. Yok, savaş çiçek. Arkadaşlar biz bunu mobizen uygulamasından yaptık.
Kırayım. Bende de var.
Mobizen'i indirip siz de bilirsiniz.
Bu arada Kıvanc'ın annesi izliyorsa selamünaleyküm.
Bu arada ben de videodayım arkadaşlar.
Oyna gitti. Yiğit. Adı Yiğit. Cesul.
Adım Senin adın Yiğit mi?
Cesul gelsene Cesul. Cesul.
Ben 5 yaşındayım. Ama 6 yaşına gidiyorum. Ondan sonra 7 yaşına geleceğim.
Kuku gaga, kuku gaga, kuku gaga.
Abim 7-8 diyor. Ondan sonra ben de 7-8 diyeceğim.
Ah. Öleceğim. Öleceğim. Vur.
Ya ben 8 yaşına gidiyorum.
Yes. Gel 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 gel. Bunu alacağım.
Selamünaleyküm.
Dur bunu alacağım. Ben bunu alacağım.
Ben bunu adam söylüyorum.
O Edgar geldi.
8 yaşındayım.
Edgar'ı da alalım. Şöyle.
Hayır, Mortis sayende.
Yiğit.
Mortis ölmüş, Mortis ölmüş galiba.
Yo Efe. Lan. El Primo. Gel. Bir taka karışalım.
Dur.
Gel lan.
Ben mi?
Kaçmak yok.
Ha. Aa, bana Oo.
Kaçtı. Görüşürüz.
Hadi be. Hadi be, hadi be, hadi be.
Dur dur dur. Efe benim yanıma gel. Benim yanıma bak. El Primo'yu ben alacağım.
Adamı öldürdü adam.
Ya El Primo'yu ben alacağım.
El Primo'yu vurdurdu bayağı bir adam ya. Hadi be.
Efe.
Aldım bile.
En
Adam alma yarışı olmasın.
Ya ben alacaktım ama ben almak istiyorum. Gene de karakter açtık. Bilgi.
Karakter mi açtın?
Evet.
Arkadaşlar.
Helal olsun.
Kazanıyor. Öbürkü turda galiba kazanamayacak abi.
Karakter açıyorum.
Öbürü
Ben kazanamayacağım oğlum, bizde takım ver.
kazanamayacağız be.
7 yedek yedek oğlum yedek geldi.
Yedek mi diyor?
B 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 B.
Diyor. Neyi açtı? Neyi açtı?
Ender. Kim geliyor?
Kim açacaksın?
Bul tabii ki de.
Kim geldi?
Bunu mu açacağım?
Bul.
Bu mu aldın?
Bunu mu açacağım?
He?
Bu sende açık değil miydi lan?
Yo açık değildi.
Açıktı, ben sana burada açmıştım ya.
Bu senin tabletin. Bu senin tabletin. Aklım mı gitti?
Hop, Sigma. Çok rahat, çok profesyonel.
Efe beni de çıkmadın yalnız. Yanlış yer.
Yes, yes, yes.
Yok ki sen.
Yes, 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 yes.
Öleceğim lan.
Bom, bom, yes, yes. W, N.
Dur. <laughs> Enes. Enes aldım lan.
Bitti
Enes Potter aldım.
Enes Batur.
Dur öbürünü ben öldüreceğim.
Bak lan sese bak.
Nerede bu? He, Penny. Penici. Gel buraya Penici. Kazandık. Hui.
Üç adam, üç adam.
Oo.
Ne oldu?
İki tane görevi aynı anda tamamlamışım.
Yuhu.
Süper Ender yükseltiyorum.
Kaç geliyor?
Ender açtı.
Kaç geliyor?
Yüksek geliyor ya.
Süper Ender'miş.
Oo, bayağı geldi.
Bas.
Dur. Kupa.
Oo.
Altın. Yakında 300 geliyor. 300 istiyorum.
Neyi açacağım?
Altınlar
Gene mi?
gene çok yakın olacak. Çünkü bak kaç alacağım.
Da.
Vay vay.
Kaç karakter var? Dur. Değiştir. 3.
Kimi alsam? Ama gene çok kötü.
Mortis ya.
Mortis alacağım. Mortis alacağım.
Ya. Aa! Dur sen Mortis'i açmamış mıydın?
Hayır sen.
Ben tabletimde açmıştım. Hem Max'ı açacağım ha.
Max'ı mı açacaksın? Sen şu an Bull'u açıyorsun. Bull'u açabilirsin.
Bunda değil.
Bak Bull'u açabilirsin. Bir de Barley ama bu.
Bul daha iyi.
Bundan sonra Tiki açabilirsin. Sonra Frankenstein'ı açabilirsin. Ben Frank'i buradan almıştım. Ben bundan Frank'i mi almışım ya? Dur bir saniye. Evet bundan
Oo Efe şey geliyor. Bak. Dur bir. Şey geliyor. Crow en iyisi.
Crow en kötü.
Crow'u alacağım ben şimdi. Ama Leon da alabilirim.
Ben de.
Crow en kötü yalnız.
Sandy de var.
Sen de en kötüsün.
Yo yo.
Ha işte o.
Yo lan iyi lan.
Öyle o maçta.
Zehirli. Yok B'yi ben neden almıyorum?
Ben Grey'i aldım.
B'yi açmışsın B'yi.
Abi sen bir mi aldın?
Evet B'yi açtım sana.
Ben Grey'i aldım.
Grey.
Grey'i.
Grey grey.
Grey en kötü.
Ay.
Yo iyi grey.
Grey.
Ne anlatıyorsun lan bilmeden? Bildik bilmedik konuşma lan.
Yandı. Yandı.
Gray.
Wee.
Hola,
Makeba, makeba,
Oha! Efe ölme. Munatik ölme. Munatik ona bir vur.
Oyunum kasıyor, ping var.
Dur onu ben öldüreceğim. Kimse. Onu gel.
P yok, P yok.
O arkadan Penny geliyor. Penny öldürdü.
Ben karlı aldım.
At bu ola bir at. O yere at.
Ola makaba makaba yakala.
O tike ölme bak.
Hayır.
Tike ölme.
Hayır bak. Şöyle kaçarım.
Tike ölme he.
Kaçarım, kaçarım, kaçarım. Adamın yanına ışınlanacağım.
Ben çıkabiliyor mu?
Evet, bak geldim. Hadi hadi hadi. Aldım.
Ya öbürünü ben ya alacağım. Sen git. Ana. Alsam değilsin. Git.
Adamı bir yere mi düşürdün?
Fark attı.
Adamı yerine mi düşürdün?
Gol.
Adamı yere mi düşürdün?
Hayır.
Videomuz bu kadar.
Hayır.
Görüşürüz.